Selamlar kıymetli dostlar. Yine e, bir soru yönelterek başlamak istiyorum videoya. Sorumuz ise şu şekilde. Sevdiğimiz bir insan gözümüzün önünde her geçen saniye ölüme birazcık daha yaklaşıyor olsa ne hissederiz, ne düşünürüz, ne yaparız? Evet, sorumuzu yöneltmiş olduğuma göre düşünme süremizi de başlatmış olayım. Hadi süremiz başlasın. Kıymetli dostlar, e, sizlerle Yalom çiftinin e, kaleme almış olduğu e, kitabı paylaşmak istiyorum. Ölüm kalım meselesi olarak Türkçe'ye çevrilmiş olan ve benim de e, bir hayli etkilenmiş olduğum, aşka olan inancımın tazelenmiş olduğu ve farklı bir perspektiften aşkı, ilişkileri sorgulamış olduğum bir e, kitap oldu. E, sevgili Yalom çifti e, bazı bölümlerini, e, Irvin Yalom'un bazı bölümlerinde e, eşi Marilyn Yalom'un kaleme almış olduğu e, bir e, kitap, son hatıra niteliğinde bir kitap kaleme alıyorlar. Çünkü e, Bayan Yalom e, kanser hastalığıyla mücadele ediyor ve e, belki de altmış küsür senelik bir ilişki, bir aşk, e, bir e, varoluş, e, birlikte varoluş, birlikte e, belki yeniden doğuş, belki e, onlarca hatıranın ardından e, bir, bir sonu karşılamak. E, enteresan, gerçekten çok enteresan. Beni çok etkileyen bir boyut oldu. Düşünsenize ergenlik süreçlerinizden itibaren, on beş on yedi yaşlarınızdan itibaren hayatınızda olan bir insan seksen küsur yaşlarınızda e, kanserle mücadele ediyor ve e, göz göre göre e, eriyor, bitiyor, e, ölüme yürüyor. E, çok enteresan bir perspektif oldu. E, ve <laughs> daha da <laughs> enteresan olan kısım şuydu. E, ölüm söz konusu olduğunda verdiğimiz ya da verebileceğimiz tepkiler, e, duygu ve düşüncelerimiz nasıl olurdu? Bunu sorgulattı kitap bana. Çünkü neden? E, muhtemeldir ki biz olsak şunu isteyebilirdik. Hani acı çekiyor olabilirsin ama seninle ne kadar fazla vakit geçirirsem e, kârdır. Acı çekiyor olabilirsin ama çektiğin acı e, bu kanserin, bu hastalığın bir e, süreci, yapabilecek bir şeyimiz yok. Gittiği yere kadar gitsin. Ya muhtemelen bu tarz bir bakış açısı sergilerdik. Ama e, tabloda böyle olmuyor. Tabloda tıpkı yaşanma yolculuğumuzda tercihlerimiz gibi, tıpkı e, birlikteliklerimizdeki tercihlerimiz gibi ölürken de Bayan Yalom'a tercih hakkı veriliyor.
Nispeten tercih ama tercih hakkı veriliyor. Ve ailesi, Irvin Yalom başta olmak üzere çocukları ve torunları e, ölüm kararı aldığında, ilaçla kendini öldürme, artık acılarına son verme kararı aldığında e, yaptıkları tek şey Bayan Yalom'un yanında olmak. Ve o kadar etkileyiciydi ki, yani o ölümü kucaklama anı, e, o her şeye rağmen birbirini destekleyen ilişki içerisinde olmak, e, ilişkiye hani var olan bakış açısı o kadar etkileyiciydi ki ben her zaman ilişkilerin destekleyici, geliştirici ve birlikte yolculuk formatında olduğuna inanan bir insanım. Köstekleyen ilişkilerin ilişki olamayacağını inanan ve savunan bir insanım. Ve özellikle bu kitapta bunu görmek, özellikle ölürken bile tercihlere saygı duyulduğunu hissetmek, bir okuyucu olarak buna şahitlik etmek o kadar kıymetliydi ki ve aşka olan inancımı tazeledi diyebilirim. Ve bu perspektiften bakacak olursak ölümü birazcık sorgulayalım istiyorum. İlişkilerimizi birazcık sorgulayalım istiyorum. E, Yalom çiftinin bu kitabı vesilesiyle hayatı birazcık sorgulayalım istiyorum. Hangi noktalarda kilitlenip kalıyoruz? Hangi noktalarda kıymetimizi biliyoruz? E, karşılıklı olarak ya da bireysel olarak bu kısmı biraz sorgulayalım istiyorum. Ne dersiniz?